OPAX, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
OPAX Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Hamdi Bilge. Bu videomda Opax 632 Wi-Fi PST Network alarm panelimize kablosuz su basman dedektörü nasıl tanıtılır? Videomuza başlıyoruz. Kablosuz su basman dedektörümüz hazır. Pilini takmış vaziyetteyiz. Panel üzerinden ve mobil uygulama üzerinden tanıtımını gerçekleştireceğiz. İlk önce panel üzerinden tanıtımını gerçekleştirelim. Yine OK butonuna basılı tutuyorum. Wi-Fi'nin hemen solundaki butondur. E1 kumanda moduydu. Bir defa basıp bıraktım. 01. 01 dedektör tanıtma modu. 02, 03, 04 diye geçiş yapmak için Wi-Fi butonunu kullanıyorum. Birinci bölgemde şu anda dedektör tanıtılı olduğu için sabit yanıyor. İkinci bölgeme geçmek için Wi-Fi butonunu kullanıyorum. Basıp bırakıyorum 2'yi görene kadar. Evet. İkinci bölgemi gördüm. Bu da aynı şekilde sabit yanıyor. Dedektörüm tanıtılı olduğu için. Üçüncü bölgeme geçiş yaptığımda 03'ün yanıp söndüğünü görmekteyiz. 03 yanıp sönüyorken su basman dedektörümün hemen şurada bir küçük bir butonu var. Butonuna basılı tutuyorum ve sinyalini gönderiyorum. Alarm panelim su basman dedektörümüzden aldığı tetikle kaydedilmiş oluyor ve sabit yanmış oluyor. Hemen bunu tanıtmış olduk. Bir de bunu mobil uygulama üzerinden nasıl tanıtılır onu göstereceğiz. İlk önce buradan silelim. Wi-Fi butonuma basılı tutuyorum ve sildim. Menüden çıkış yapıyorum. Mobil uygulama üzerinden dedektör moduna giriş yapıyorum. Ve burada iki adet dedektörümün tanıtılı olduğunu görüyorum. Hemen sağ üst köşedeki artı işaretine basıp dedektörümden sinyal gönderiyorum. Basılı tutup. Evet, bundan da sinyalini almış oldu ve tanımış oldu. Üçüncü bölgeye su basman dedektörü tanıttığım için bu bölgeyi mobil uygulama üzerinden isimlendirmek istiyorum. Üçüncü bölgenin içerisine girip bölge adını su basman olarak değiştirebiliyorum. Evet. Üçüncü bölgemiz artık su basman dedektörü olduğu için su basman olarak burada mobil uygulamamızın ekranda görmekteyiz. Bir de su basman dedektörümüzün hemen testini gerçekleştirelim. Suyumuz hazır. İçerisine proplarına, bu proplarıdır. Bunu da istediğiniz bölgeye montaj yapabilirsiniz. Şuradaki delikten dübel yardımıyla montaj yapabilirsiniz. Ya da bunun arkası mıknatıslıdır. Eğer ki metal bir yer varsa bunu metale tutturabilirsiniz. Hemen testini yapalım.
Evet, çalmaz. Neden? Çünkü alarmımız kurulu değil ya da su basman dedektörümüzün bölgesini 24 saat olarak ayarlamadık. Eğer alarm kurulu olsaydı şu anda çalacaktı. Hemen burada bölgelerimizin durumunu bölge durumlarını görüyoruz şu kısımda. Su basman yazıyor bakın şurada. Su basmanın içerisine girdiğimde burada bölge tipi kısmı var. Bölge tipi kısmını biz yangın olarak ayarlarsak, yani yangın durumundayken su basman dedektörümüz alarm kurulu olsa da olmasa da 24 saat boyunca aktif olacak ve panelimize sinyalini gönderecektir aldığı tetikle. Yangın olarak şu anda bunu ayarlamış oldum. Yangın olarak ayarladıktan sonra artık dedektörümüz 24 saat aktif söylediğimiz gibi. Şimdi bunun alarmımız bakın şu anda kurulu değil. Hemen testini gerçekleştireceğiz burada. Şuradan da bölge ayarlarını şeyini görebiliriz. Şu kısımda bölge ayarlarını görebiliyoruz. Evet. Bu nemli olduğu için şu anda çaldı. Alarm kurulu değil şu anda. Alarmımızı iptal ettik. Evet, mobil uygulamamız da üzerinden aynı zamanda bildirimi yangın ve ismiyle beraber su basman dedektörü olduğunu burada görmekteyiz. Su basman dedektörümüzü panel üzerinden ve mobil uygulama üzerinden alarm panelimize nasıl tanıtılır gerçekleştirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.